Batman Arkham Asylum 4. bölümünden selamlar, hoş geldiniz, beş gittiniz kardeşim. Şimdi buraya gelmiştik en son. Ben şu karşıdaydım. Buradan geldim böyle. Ne yapacağız? Bu lavuk doktorları kurtarmaya çalışacağız da. Ben buradan aşağı atlayamıyorum kanki. Ben buraya niye geldim ki o zaman? İle her şeyi gürültülü yapacağız anasını sattığımın yerinde.
What do they want from us?
Şimdi bu ibneyi böyle bir boğarsam. Hadi çabuk hallet yavrum, çabuk hallet. Daha sonrasında burada, aa, lavuk orada. Ya hak diye şöyle tırman. Tamam mı? Şapalak diye vur, anasını satayım, ne koydun lan arkadan. Ses geldi, ses ses ses. Şapalak diye ses geldi baba. Şimdi bu ibiş de burada. Kanki in aşağı, in işte aşağı. Ben niye aşağı inemiyorum, ben onu anlamadım da neyse hayırlısı olsun. Yat aşağı. Yat aşağı oğlum. Hadi bakalım, eyvallah. İyi uykular baba sana. Şimdi baba buraya tırmandı.
I could pick any one of you done.
Nerede o ya? Ne dedi sana Joker? Bir daha söyle. Ah, adam geldi. Karşımdaymış. Ah, kaç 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 kaç. Ben bunu görmedim ya. Oğlum yanlış yere çıktık, dur.
Wait to get out of here.
Ya hak diye zaten bu herhalde tek kaldı. İn bunun tepesine. Ananı. Kim lan o ateş eden? Lan nereden ateş ediyor oğlum? Abi bunlar bitmiyor mu? Ben anlamadım ki, bunlar sürekli geliyorlar ya. Oo, kaç kişi var burada ya? Son iki kişi.
I could do this all day.
Sakinleş hemen, büyüdüm çay.
Come on, where are you? Ah, the hell with this.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Abla sen ağlamasan benim psikolojimi bozuyorsun. Bir sus be kadın be. Biraz uzaklaşsalar birbirlerini halledeceğim ama uzaklaşmıyorlar ki.
Come on, wake up.
Ha wake up. Nah sana wake up ha.
What are we gonna do? We gotta find him or we're next, you hear me?
Sırada siz varsınız da biraz uzaklaşın be oğlum be.
Batman, you hear me? Show yourself!
Al amına. Al. Ananı satayım. Ben bunu niye akıl etmedim lan sabahtan beri? He? Oğlum madem böyle şeylerim vardı. Ben bu muhabbeti unutmuşum kanki ya. Anasını satayım ya. Vallahi unuttum lan ben bu muhabbeti.
I seem to have a pile of wounded henchmen that need medical attention.
Aç kapıyı, aç aç. Kapı kilitli. Oğlum ben boşuna mıyım?
You're safe now.
Ablam. Beni bağırtma gece gece. Aç kapıyı. Yersin yumruğu.
I don't know what happened. One minute we were doing our evening rounds, and the next, armed thugs burst into the room and took us hostage.
Did they have anyone with them?
They took someone into the elevator. I couldn't tell who it was.
They obviously didn't want to be followed. The elevator appears to have been powered down. You're going to be okay here.
We'll be fine.
What about the others? We heard gunfire. They could be dead. We should go and help.
Oh no, I forgot. Dr. Kellerman was in the patient observation room, and Dr. Chen went to surgery.
And Dr. Young went to X-ray.
Okay, stay here. I'll find the other doctors.
Batman saved us. I never really believed he existed.
I'll get you out of there. We're gonna be okay.
Sen kimi nereden çıkarıyorsun? Lavuk zaten ben seni çıkardım buradan.
Patient interview 21. Patient's name is Edward Nygma, also known as the Riddler.
Ananı satayım. Edward Nygma var ya, psikopat bir adam ha.
So, Edward, Warden Sharp tells me you've been leaving threatening riddles scrawled on the asylum walls.
Şimdi abi.
Again.
Oğlum senin psikolojin bozuldu lan, hareketlere bak ya.
One would have to be severely paranoid to read threats into harmless riddles, Dr.
Heh, burası açılıyor.
Young.
Okey okey okey.
May I test you with one?
Very well.
What is it that walks on four legs, then two legs, and finally three legs?
A human being. As a baby, it crawls on four legs. As an adult, it walks on two.
Ne oluyor burada ya?
And in later years, it uses a cane.
Ne bu? Al bakayım bunu.
Taped interview 39. Patient's name is Edward Nygma. At this point in time, I've yet to decide if Mr. Nygma is a suitable candidate for the Titan process. I'd like to talk about your childhood.
Miserable. Next.
By all accounts, that is where your fascination with riddles began.
Sanatoryum.
I believe discussing those years could explain your compulsive behavior.
Bas yavrum sanatoryuma doğru. Haritayı kullan. Kullanalım.
Very well. My father hated me.
Ay.
Always called me a moron.
Tamam kapat oğlum.
I see.
Düz gidiyoruz.
I was determined to prove him wrong, so I entered a contest at school. A $20 prize to the kid who could figure out an almost impossible logic problem.
Oğlum aynı yere mi geldim?
I won, of course.
Ay ananı avradını.
And that pleased your father?
Hardly. He was convinced I had cheated. He kept yelling, "You must have cheated! Admit it, you moron! You cheated!" I swore I didn't, and he hit me for lying.
I'm sorry to hear that, Edward.
Asansör muhabbeti mi?
Don't be.
Sanki çok konuşuyorlar, bu kapanmıyor mu bu ya? Vallahi herkes çok Heh, Allah'ıma şükürler olsun bitti ya. Şimdi buradan bir in. Tamam mı? Bu kapıyı aç. X-ray odası.
Will all patients please remain calm and move slowly to their accommodation?
Aha. Adama kıymışlar baba.
Let me introduce you all to the sterling work of our new head of research, Dr.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada?
Penelope Young. Since joining our team 2 years ago, Arkham is now at the forefront of research into understanding the human mind.
Yine bir şeyler deniyoruz da bakalım, hayırlısı olsun.
Good afternoon, Arkham. Let's talk about the mind.
Who's the guy?
How can such a complex entity be understood and treated when it
That means son of a... He's here!
Ne oluyor lan?
breaks?
Ne oluyor lan? Korktum hayvanın çocukları. Sanki bir anda karşıma çıktınız siz ya. Niye böyle yaptınız? Ha, niye böyle yaptınız? Niye? Ananı satayım, kafa gitti baba. Daha iflah olmaz bu. Tamam gitti bu.
Those not physically up to
Oğlum hepiniz ayık olacaksınız lan.
Boss, it's done.
Amına ke beni delirtme lan. Oğlum sen kendi gölgenden hızlısın be oğlum be. Amına ke. Hadi hadi yat aşağı hadi. Hızlı ol hadi.
Cash, what happened?
There was an alarm in medical.
Geldim geldim dayı geldim, aç.
I heard someone shouting and found the doc lying on the floor. When I went to help him, the room was flooded with gas. These doors locked down. We can't get out. Don't know how long we can last.
How brave. Let's give Mr. Cash a great big hand. He could use one.
You'll be laughing out of your butt when I get out of here.
Amına.
Lighten up, Holmes. I'm just messing with you.
Can't wait to return the favor.
Leave it, Cash. Can you control the ventilation system in there?
Try it. It's a no-go. You've got to help us. If you can clear the gas out of the room, the doc and me can get out of here.
Bekle yavrum bekle, temizliyorum bekle. Dayanın koçum bekle geliyorum. Ananı satayım ne lan bu? Gelmiyorum kanki, şaka yaptım ya. Oğlum nasıl olacak şimdi? Tamam şunu hemen gidelim çalıştıralım acil ölmeden. Hemen ölür müyüm ki? Hemen ölmem herhalde. Ananı satayım. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Hemen ölüyormuşum kanki o zaman. Peki ben bunu fırlatsam bunu şapalak diye. Amına ki derken.
I don't know if you can hear this. Board's showing power to fan 1.
Baba fan çalıştı ki. Baba kafa zehir ki.
Hurry up, will ya? You see what this stuff does?
Ha böyle önümü temizleye temizleye. Diyeceğim öyle mi? Ananı satayım. Tutun tutun tutun. Oğlum burası mistik bir yermiş lan böyle. Ne burası? Yine buraya geldim. Ananı satayım. Ne oluyor lan orada?
I can't let that man die. I have to clear the room of toxin as quickly as possible.
Koş. Ya hak diye şöyle. Oh be geldik. Daha sonrasında açtık bunu. Şimdi şu aşağı inebiliyor muyum? İnebiliyorum. Buradan geçersem sıkıntı. Ne var orada? Bir şey olmuyor. Oradan bir şey olmuyor. Okey. Heh, bunun altında bu muhabbet. Ananı avradını nasıl olacak o? Ha bekle bekle bekle. Şuraya çok güzel. Çat. Hadi bakalım.
He's doing it, Doc.
Derken Fan 2'ye güç verildi baba.
We'll be out of here soon.
Şöyle bir uçarsın. Tamam mı? Bir tanesi de burada.
All three fans We got full power.
Derken bu da açıldı baba.
Room should be empty any time now.
İşte bu ya. Tamam okey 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 çok güzel.
Surprise, surprise! Batman arrives just in the nick of time. Next time, Cash, I'll just shoot you. Be done with it.
Tamam güzel oldu. Bunları kurtardık. Konuşacağız mı?
I don't know. We lock him up, he gets out and more people die. If I just had 1 minute alone with that animal.
Aynen aynen yalnız kalırsın aynen. Burada var mı benlik bir şey? Yok. Tamam. Şimdi. Oğlum burası nasıl bir yer? Ben kayboldum yine ya. Ha şuradan kapı var lan. Kapıdan çık bakalım. Buraya geldi zaten geldiğim yer. Tamam zaten buradan çıkacağım. Okey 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 okey.
There are still medical staff needing my help.
Anasını satayım ne zorlandım ben bu bölüm ya. Her yerde kayboluyorum burada. Nasıl bir dünya lan burası?
Remember, a happy patient is a
Oğlum Nigma mısın? Ne boksun? Yapma oğlum böyle şeyler.
Our findings have led to debates about whether psychosis is in itself neurotoxic, and whether potentially damaging
Şerefsiz ya.
Changes to the brain are related to the length of psychotic episodes.
Şimdi. Bu nereye gidiyor lan?
Project Titan allows us to strengthen the individual.
Surgery diyor. Surgery'e doğru Aha. Ne var lan burada? Kim bu?
Batman!
Ananı satayım, bu Gordon mu?
Don't speak. You're safe now.
Yok lan bu Gordon değil.
But it's a trap!
Kim lan bu?
I know. Just not for me.
<gasps> It's true. You really are the world's greatest detective. How did you do that, Bats?
Ben sana da neler yaparım da.
Oh, what the hell?
Ne oluyor?
Get down there, boys.
Oğlum bunlar bana ne yapabilir lan bunlar bana?
See if you can detect three in the face.
He, bunlar bana ne yapabilir oğlum? Gönder gönder gönder. Gönder hepsini gönder gelsin. Sen ne yapıyorsun lan? Lan bırak oğlum orayı. Ananı sen kime vurduğunu sanıyorsun? Ya lavuk ne yapıyor ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun lan? Yat aşağı. Hop.
What are you waiting for?
Ya tövbe estağfurullah.
April Fool's Day?
Şimdi ırkçılık yapmak istemiyorum da. Ananı satayım. Ne oluyor lan burada? Çia çia. Yapıştır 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 yapıştır. Karıştır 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 karıştır. Aha. Kaç oğlum bundan. Şap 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 şap. Şak. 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 Ya ibine. Oo, sen kime vurdun lan? Amına koyduklarım sizi. Gel buraya gel. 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 Dümbük seni. Elini ayağını kırarım senin. Lavuk. Var mı lan başka? Yolla lan.
Don't get too full of yourself, Bats.
Yok kardeşim tamam. Kardeşimizi kurtaralım.
I'm just softening you up. Think of this as a preview to the main event.
Görüşeceğiz görüşeceğiz. Sen sıkıntı yapmasana ya.
You'll see.
Sorry. I tried to tell you. I couldn't speak.
Relax, you're safe now.
Sıkıntı yok yavrum.
I can handle these low-life thugs.
Şimdi bu kardeşimizi kurtardık. Başka? Doktor Young diyor. Doktor Young'ı da kurtarayım. Şimdi buralarda gidecek bir yerim yok. Şu üste ben bakmak istiyorum abiler. Saygılar sevgiler. Burada benim işim var mı? Yok. Buradan geçemiyorum. Eyvallah. Yukarılarda bir şey yok. Eyvallah. O zaman çıktım baba. Oğlum mal mal işler yapma lan Batman. Bak yine lavuk paket bırakmış. Bak PTT gelmiş yine.
Will all patients please remain calm and move slowly to their accommodation?
PTT yine gelmiş. Hadi bakalım. Oradan mı geçme.
Oh, I'm not sure I can keep it a secret any longer.
Bunu al.
I've got two old friends coming to the party.
Ne lan? Neresi lan bura?
One of them is just terrified you'll leave without saying
Şimdi doğru mu gidiyorum? Tamam doğru gidiyorum.
hello. The other, well, let's just say he's going to be as surprised as you.
Devam ki. Kardeşim bir beğen, bir abone ol, bir yorum yap, bir şey yap ya.
Tamam kardeşim.
Allah senin canını almasın ya. Dümbük. Kes lan sen de.
Amadeus Arkham built this fine
So that's
Lan! Ne oluyor lan burada? He? Oğlum sen bana vurabilir misin lan? Sen bana vurabilir misin oğlum?
Our low security
Yat aşağı, yat yat. Ananı satayım, ne koydu lan buna?
and offer a wide range of medical, surgical, diagnostic, and wellness high quality care coupled
Ananı satayım. Hop hop hop. Ya sen git anana vur öyle, anana.
number one facility.
Selamun aleyküm. Olay bitti baba. Ananı satarım, ben geldim. Ben Batman'im lan.
I have done exactly as you've asked.
Look, you think I care? Stop your whining and listen good.
Ya şu an ben kendimi çok büyük hissediyorum ya.
If anyone goes near you without Joker's express permission, then it's the bat!
Oğlum Batman'im lan. Neredesin lan Joker?
Help!
Kapı var burada. Kim ölüyor? Kim? Aa!
Under attack! She's dead. Someone tell Joker.
Aa!
Too easy. Played you like a violin, then cut your strings.
Oğlum ne oluyor lan?
Nighty-night, Bats.
Tamam.
Why don't you believe this?
Tamam.
I have done exactly as you've asked.
Sakin ol.
Look, you think I care?
He, ananı satayım.
Stop your whining and listen good. If anyone goes near you without Joker's express permission, then I've been ordered to make sure you are taken out ASAP.
Ben az önce kanki benim buraya çok yanlış gelmişim lan o zaman. Oğlum dur. Yapma öyle.
Looks like you're up on it, Chip.
Oğlum dur, yapma öyle.
Gotta tell you, the boss is all over this job.
Heh. Tamam bak. Eyvallah. Bak şimdi bak.
Planned like a military operation. Friends from the inside and out.
Tamam sakin, tamam. Bak, ben yine Batman'im eyvallah ama biraz daha sakin bir Batman'im ben şu an, tamam mı?
I am quite aware that this job, as you call it, requires friends.
Duvar dedi bu, tamam.
What I want to know is why you chose me.
Okey okey okey.
Did Joker specify me? Why don't you let me talk to him? I'm sure we can settle
Ananı satayım, biz çok yanlış gelmişiz oğlum az önce, biz çok yanlış davranmışız.
I tell you once more, I am going to hurt you.
Aa, olaylar böyle. Ananı satayım.
You understand? Shut the hell up.
İpnelere bak lan.
Boss wants to talk to you. He'll talk to you. Till then, keep that trap of yours zipped.
Oğlum bir tane orada, bir tane orada. Başka duvar nerede ya? Bu duvar var, bu duvar var. Başka duvar yok baba. Kapıyı da patlatayım mı?
Why are you doing this? Let me speak to Joker.
Bu kapı olmuyor mu bura?
Listen, we've got an army tearing this place apart. Joker wants you here.
Tamam kanki o zaman. Ya hak ananı satayım. Kahpelere bak lan sen. Gel abim, geldim ablam. Sakin sakin. Var mı lan kimse burada? Yok. Ablam geçmiş olsun. Baba gördü mü nasıl halletti durumu? Sıfır sıkıntı, sıfır.
What's going on? They were talking like they were in control. Is it true the Joker escaped?
Kaçtı ya. Doğru, kaçtı vallahi.
Unfortunately, yes. But not for long.
I'd been studying Joker's case for months when he broke out.
Uzun sürmez.
The warden was very specific he wanted Joker cured.
Bad publicity will affect his campaign for mayor.
That'll be the least of it. God, I almost forgot. They said they were moving through the facility, hunting down the other doctors.
Sıkıntılı.
Not a problem. All staff have been rescued. You'll be safer if you remain here.
Şimdi baba bunu da kurtardık. Geliştirmemizi de yapalım bakalım. Ne geliştireceğiz lan? Ne bunlar? Ha, bunu al baba, bunu al. Bunu aldık. Baba Gül. Başka ne var? Görev ne var başka lan? Komiser Gordon'u kurtar. Okey. Sonraki bölümde ne yapıyoruz?
All the medical staff are safe.
Komiser Gordon'u kurtarıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Time to continue following Harley Quinn and Gordon's trail.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.